He, sarı ölecek ya. Baksana sarılar zaten gitmiş. 24 demir de beklerim hacı. Aynen. Çok iyi, çok iyi. Ben de oğlum, ben de kimse alamayacak burayı. Kıramayacaksınız lan bu yatağı.
Oğlum obsidyen yapmış.
Lan.
Kırmızılar obsidyen yapmış.
Ya yoksa alıyorduk değil mi?
Tam kırmıştım oğlum yataklarını.
Neyse ben sana 7 tane para vereyim. Sen kendine şey al. Kalkan al.
Ben ortaya bir soyup kaçmaya çalışacağım. Gelen yok.